Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'dan getirdiğimiz çikolata veya başka şeyleri açacağız. Şimdi burada bakalım bakalım bir tane çikolata varmış. Yılbaşında, yılbaşı için. Burada bir şey daha var. Bakalım bu ne? Almanya'dan getirdiğimiz bisküvi. Önce Almanya çikolatasını bir açalım bakalım. Böyle açıyoruz, açalım. Hep arkası falan kırılmış ama yine de bir şey olmaz.
Ne oldu şimdi? Buna.
Açıyoruz.
Abi şimdi buna ne oldu?
Bilmiyorum, kırılmış. Arkadaşlar hep kırılmış. Ama zaten çok beklemiş orada. O yüzden hep kırılmış. Şimdi açıyoruz. Açtık. Arkadaşlar Noel Baba çikolatası ama Cim Baba'ya daha çok benziyor. Hadi şimdi yiyelim. Önce sen ısır. Isır. Tamam. Şimdi ısırdı. Kardeşim ısırdı, ben de ısırdım. Gerçekten çok güzeldi.
Ben de yiyeceğim.
Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bayıldık biz. Size de alalım diyorsanız siz abone olun ve like atın. Yorum yapın, içinizden birini alıp gönderelim.
Mama, mama.
Dur. Arkadaşlar bisküviyi açalım mı? Şimdi bisküviyi açacağız. Hop. Kocaman küçücük bir paket ama içi dolu. Şimdi açıyoruz. Açtık. İçinde böyle bisküviler var. Arkadaşlar bunlar Almanya bisküvisi. Şimdi tadını yapacağız. Önce bir biz tadına bakalım.
Ben de.
Arkadaşlar tadı gerçekten güzel ama çaya batırınca daha güzel olur. Abone olanlara ve like atanlara bundan da göndereceğim ve bundan da göndereceğim. Yorum yapıp içinden birisini yorum yapıp yapanlara bir de çekeceğiz birisini ve bundan göndereceğiz.
Arkadaşlar tadı çok güzelmiş. Ama size de göndereceğim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Başka Almanya yiyecekleri tatmamızı istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne arkadaşlar benim.